Genel Başkan gerçekten de tarihe geçecek adımlarla bunu bir aşamaya getirdi. Bu aşamada Millet İttifakı kurulmasıydı. Millet İttifakı aslında benim görüşüm tabii Cumhur İttifakı'na karşı kurulmuş değil. Tam tersine burada böyle bir yapı kurularak iktidara ne denir ona? İktidar olma hedefine yönelik bir ittifak bana sorarsanız. Tabii bu yoruma açık. Orada komisyonlar kuruldu. İki genel başkanın şeyiyle, anlaşmasıyla. Tabii sen de çok iyi bilirsin ki komisyonlar genelde karşı karşıya gelirler, görüşürler. Sonra genel başkanlara gidilir, işte sıkıntılı sorunu onlara anlatılır ve sonra da tekrar komisyon toplanır. Fakat bu yavaş ilerleyen bir süreçtir biliyorsun. O nedenle o dönemde iki genel başkan da şu karara vardılar.
Çok yavaş. Evet.
Dediler ki biz bu işi kendi aramızda hızlandıralım. Tabii kamuoyuna yansıdığı için şimdi çok rahatlıkla söyleyebilirim. Biz o zaman Sayın Akşener'in özel kalem müdüresiyle birlikte iki genel başkanı çok özel yerlerde 12-13 defa belki görüştürdük. Orada komisyonlarda doğal olarak iki farklı parti bir arada olduğu için iki farklı dünya görüşü, bunların bir araya getirilmesi, bir ittifak haline getirmesi kolay bir şey değildi.
Evet.
İki genel başkanın yüz yüze görüşmeleri bu süreci hızlandırdı. Genel başkanlar büyük stratejik kararları çok hızlıca aldılar. Alttaki komisyonlar da bu şekilde süreci hızlandırdılar. Dolayısıyla ittifak görüşmeleri çok hızlandı ve bugüne geldi. Bugün altılı masanın temeli aslında o gün o dörtlü ittifakta atıldı. Daha sonra işte masa genişledi.
Masa genişledi.
İşte temel Sayın Karamollaoğlu ve Sayın Uysal, Demokrat Parti ve Saadet Partisi katıldı ve dörtlü bir ittifak oluştu.